İstanbul Kağıthane'de iki saldırgan, iki vahşi bir kıza laf atıyorlar. O laf attıkları kızı koruyan sürücüyü de acımasızca bıçaklıyorlar defalarca. Ondan sonra da tabii kaçıp kayıplara karışıyorlar. Çok cesurlar ya. Önce ikisi tek adama karşı acımasızca saldırıyor. Bıçaklıyorlar defalarca acımasızca. Ondan sonra da kaçıp kayıplara karışıyorlar. Tabii o sürücü hemen hastaneye kaldırıldı ve polis elli sekiz güvenlik kamerasının görüntülerini izledi, saldırganları yakaladı.
Tacize uğrayan genç kızı korumak isterken otomobilinin içinde böyle bıçaklandı. Bu dehşet anları Kağıthane'de kaydedildi. otuz dokuz yaşındaki Olgun Şen tedavi gördüğü hastaneden çıkmış evine gidiyordu. İki gencin kaldırımda yürüyen genç kızı taciz ettiklerini görünce aracını durdurup onları uyarmak istedi. İki gencin mahcup olup uzaklaşacaklarını düşünüyordu ama öyle olmadı. Çılgına dönmüş gibiydiler. Aracının içindeki Olgun Şen'le tartışmaya başladılar. Hırsını alamayan iki caniden biri cebinden çıkardığı bıçakla aracın lastiklerini patlattı. Diğeri ise arabanın içindeki talihsiz adama defalarca yumruk attı.
Bak bir daha kızı öyle tutulursan
Lastikleri bıçaklamakla yetinmeyen o cani aracın kapısını açarak Olgun Şen'i vücudunun çeşitli yerlerinden bıçakladı. Talihsiz adam kanlar içerisinde kalırken iki saldırgan da hızla kaçarak uzaklaştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine gelen sağlık ekipleri ambulansa aldıkları Olgun Şen'e ilk müdahalesini yaptıktan sonra hastaneye kaldırdı. Olayın ardından inceleme başlatan polisler lastiği patlatıp Şen'i bıçaklayan saldırganın on sekiz yaşında olduğunu ve emniyette de dört suç kaydı bulunduğunu tespit etti. yirmi yaşındaki diğer saldırganın da yedi suç kaydı vardı. Kısa sürede yakalanan iki suç makinesi kasten yaralama ve mala zarar verme suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bırak Müco, bırak Müco.